Evet, yorumları alalım. Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım ben. Kalbim çok korkunç atıyor.
Peki Irmak?
Hadi bakalım.
Ben de korkuyorum. Hayır. Duduf duf duduf duf. Hayır.
Ay. Çok kork.
Hepinizi tutma, hepinizi tutmam lazım.
Tutmana gerek yok. Sıkılıyor.
Hepinizi sıkı tutmam lazım. Hadi, hadi herkes şeyini sıkı tutsun. Tamam mı? Help! Help! İngilizce yardım isteyin.
Help me, help me.
Help me! Help me! Nereye doğru çıkıyoruz? İngilizce söyleyin. Up, yukarı mı? Ha, o zaman mapır mapır. Allahu Ekber. Oo.
Ay!
Hayır.
Aa!
Aa. <laughs> Aa, gidiyoruz. Aa. Aa. Korkma bebeğim, rahat ol, rahat ol. Rahat.